Bu aşılar 1 Mayıs'ta yaptığımız aşılar. Bugün kontrole geldik. Bahçe sahibine tembihlemiştik. Biraz poşetlerden yırttı böyle. Böyle kalacak bir süre. Şu güzellik, şu kırmızı, şunlar hepsi tutmuş. Bütün kalemler tutmuş. Kaç aşı yapmıştık burada? 11 tane yapmıştık. Hepsi olmuş. Evet.
Bugün 7 Haziran.
Bugün 7 Haziran Lalapaşa Kalkan Söğüt'ten selamlar, iyi bayramlar. Bak şunlar da. Oh maşallah, şunlara baksana İkbal. Hepsi çok güzel. Görüyor musun? Kırmızıyı yakalamışık yani. Tamam mı? Burası Kalkan Söğüt köyü. Bak burada ceviz de var İkbal. Bu cevizleri kopartacağız böyle. Tamam mı? Şöyle bükerek kopartıyoruz. Böyle filize zarar vermesin diye. Bak bükerek kopartıyoruz. Tamam mı? Şu da hepsi maşallah çok güzel. Hepsi çok güzel. Tamam mı? Lalapaşa Kalkan Söğüt'ten selamlar. İyi bayramlar.